Merhaba uşaklar. Laz oyun oynay. Bu kez oyun oynamaya uşaklar. Niye oyun oynamay? Çünkü farklı bir durum var önümüzde. Şimdi mevzu şu arkadaşlar. Ben sizden şey istiyorum. Şampiyon Lig'e çıktığımı zaten bilirsiniz. Yani hani ee, söylememe gerek yok. Şampiyon Lig'e çıktım. Son videoyu muhtemelen ya yarın ya yarından sonra son videoyu, yirmi birinci videoyu koyacağım. Şampiyon Lig serisi e, en azından video kısmı bitecek. Ama şu anda sizden isteyeceğim şey şu. Bu videonun altına, YouTube'da bu videonun altına Şampiyon Lig'e nasıl çıktığımı, yani bu lige çıkmamla ilgili merak ettiğiniz her şeyi sorabilirsiniz. Bunda e, bu videonun altındaki sorulara başka bir videoda cevap vereceğim. Bu hazırlık niteliğinde bir video olacak uşaklar, yani bunu bilin. Bunun dışında bayramınız mübarek olsun gerçekten, hani e, mübarek günlerdeyiz. Bol bol et yiyin. Et iyidir, protein alın yani. Gücünüz kuvvetiniz yerinde olsun. Böylece daha çok videolarımı daha çok uzun zaman izleyebilirsiniz belki. <laughs> Hepinizi seviyorum. Laz kaçay uşaklar.